Herkese merhabalar. Ben çocuk gelişimi uzmanı Nazlıcan KOCAMANOĞLU. Davranışa hayır, çocuğa evet diyerek çocuğumuza söz geçirebiliriz. Unutmayın ki kendini anlaşılmış hisseden çocuk sakinleşir. Duyguya değil, davranışa sınır koyarak çocuğumuz sözümüzü dinleyebilir. Yaramazlık anında çocuk ile kuracağınız duygusal bağlantı çocuğu sakinleştirerek çocuğun duygularını yönetmesini sağlar. Dolayısıyla çocuk duygu sistemiyle değil, düşünme sistemiyle bizlere tepkisini gösterir. Peki çocukla kriz anında duygusal bağlantıyı nasıl sağlayacağız? Duygularını yönetme konusunda çocuklar başarılı değillerdir. Yani karşılaştıkları her zorlukta ya da istemedikleri her durumda önce durup sonra düşünerek tepki verebilecek kabiliyette yaratılmışlardır aslında. Bu kabiliyet çocuk büyüdükçe, yani ön beynin olgunlaşmasıyla ve ebeveyn etkileşimiyle kazanılır. Lakin öfkesini kontrol edemeyen, ani tepkiler veren, yoğun anksiyete yaşayan ebeveyni varsa bu çocuk kabiliyeti yeteri kadar kazanamaz. Duygusal bağlantı kriz anında çocuğun duygusu, düşüncesi ve davranışı yansıtılarak sağlanır. Örneğin kapıyı yumruklayan bir çocuk görüyorum. Kardeşin oyuncağını aldığı için çok öfkelendi. Kapıyı yumruklamak için değil, hadi seninle Hacı Yatmaz'ı yumruklayalım diyerek çocuğa hem empatik yaklaşmış hem de sınır koymuş oluruz. Duygusal bağlantımızdaki amaç empati tekniğiyle duygunun sağlıklı şekilde dışarı aktarılabilmesi ve çocuğun duyguyu regüle edebilmesidir. Bir sonraki videoda buluşana dek sağlıkla kalın.